Marulla kapıyor topu. Marulla. Marulla içeriye doğru pas, güzel pas. Pedro sağına çekti. Şimdi ceza sahası için Pedro'dan bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Top ağlarda Pedro'nun vuruşu. Tam köşeye mükemmel. Bu.
Güzel transfer hocam.
Evet, evet. Wolves tarafı için gayet güzel. Şimdi sol tarafta Feato ilerliyor. Pe- yanında Pedro var. Feato ortaya ortaya doğru güzel bir orta. <laughs> Evet, F C'nin güzel save'i, birazcık top yavaş gitti Abu'nun vuruşunda ama F C orada başarılı. <laughs> Değişik. Birazcık sol tarafa doğru bir pas şimdi Marulla. Marulla. Ceza sahasına girdi şimdi Marulla sağına çekti, güzel çekti. Marulla, Marulla'dan bir vuruş. Rev'in üstüne gitti top. Verdi sol. Derken kaptırdı topu. <laughs> Berke ilerliyor sol taraftan Berke.
Çok tehlikeli.
Şu an önünde bomboş yani kimse yok. Ceza sahasına girecek şimdi Berke bire bir. Berke soluna çekti, sağına çekti Berke. Bir vuruş geldi direkt derken seken top top ağlarda. Top ağlarda durum iki sıfır. Dak ilk, ilk yarı biterken Berke'nin güzel şutu direkten döndü. Verdi sağ. Derik. Derik içeriye doğru vermek istedi, bir anlaşma var. Tekrardan seken top Marulla'dan bir vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda. üç sıfır. Topuzu güzel pas. Kendi kendine yani. Bakalım diyelim. Berke. Sol tarafta karşısında Bakır var. Berke. Berke ceza sahasına girdi şimdi. Berke. İçeriye doğru baktı. Bir direkt vurdu direkt.
Erkeği ikinci direği.
Hemen vurmak istedi. Derken çok güzel bir pastı ama Berke orada topu ayağından kaçırdı sanırım.
Çok güzel.
D M'sini direkt döndü D B'sine. O tarafa doğru güzel bir pas. Pedro. Önüne doğru saldı, ceza sahasına girdi şimdi Pedro birebir. Pedro'dan bir vuruş kapalıya ve top ağlarda. Rev hareket bile edemedi yerinden. Pedro'nun mükemmel vuruşu kapalıya doğru. dört sıfır oluyor dakika on iki. İçeriye doğru pas Rich Hills. Ceza sahasında birebir ve top ağlara gidiyor. Top ağlarda Rich Hills. Dakika on iki. on üç fark var. Antrain. İçeriye doğru bir anda arkaya vermek istedi sanırım ama orada tekrardan Orangutan defansı başarılı. Berke güzel çekti şimdi. Berke ilerliyor.
Evet.
birebir. Berke ceza sahasına girdi. birebir bir vuruş. Rev'den mükemmel save. Sonra artık bir saniye maç bitti diyebiliriz. Evet, Rev'in kale vuruşuyla maç bitiyor.